Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Gözler şiş şiş, torbalandı gözlerin altı. Niye? Çalışmaktan. Niye? Fedakarlık yapmaktan. Senin de gözlerinin altı şişecek. Senin de gözlerinin altı torbalanacak ki emeklerinin karşılığını alacaksın. Sabah uyanacaksın, kahvenden bir yudum alacaksın, oturacaksın dersin başına. Tamam mı? Kaldı şurada 100 günümüz falan. Güzel bir şekilde temponu bırakmadan hayatımız için, en güzel günlerimiz için, istediğimiz mesleği yapabilmek için çalışacağız. Önceki çektiğim videoya bir sürü arkadaşım şunu yazmış. Hocam üniversite mezunu olanlar sanki işte herkes iş buluyor falan diye. Benim bahsettiğim şey üniversite mezunu olmak değil ki. Benim bahsettiğim şey en iyisi olmak. Benim bahsettiğim şey peşinden koşulan insan olmak. Üniversiteye gittiğin zaman yat demiyorum ki ben sana. Üniversiteye gittiğin zaman da kariyerin için basamakları tek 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 çık diyorum. Unutma, işinde iyi olan, iyi çalışan, hiç kimse aç kalmaz, hiç kimse mutsuz olmaz ve hayatı boyunca hep peşinden koşulan olur. Unutma. Hayatın boyunca çalış. Bizim amacımız sadece üniversiteye gitmek değil. Üniversiteye gittikten sonra da başarılı olmak. Üniversiteye gittikten sonra da peşinden koşulan insan olmak. İşte benim size öğretmeye çalıştığım, benim size aşılamaya çalıştığım, benim sizden istediğim öğrencilik veya hayat bakışı bu. Tamam mı? Güzel bir şekilde kariyer basamaklarını tek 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 yükselmeni istiyorum. Tamam mı? Sadece üniversiteye gittin, evet haklılar. Türkiye'de üniversite mezunu birçok işsiz var. Sen onlardan olmak istemiyorsan daha çok çalışacaksın. Daha çok çalışırken matematikten bahsetmiyorum. Ne üniversite okuyorsan o üniversitenin o bölümü için elinden geleni yapacaksın. Seminerlere katılacaksın. O CV dediğimiz şey var ya, CV. CV'ni ta üniversitedeyken dop dolu hale getireceksin. Neyse, niye üniversiteyi bitirmeye gittik ki? Şimdi arkadaşlar daha önemlisi var. Önce o üniversiteye ne yapmamız lazım? Girmemiz lazım. O üniversitenin kapısından içeri girmemiz lazım. Bizim hayalimiz var ya. O hayali gerçekleştirmek için çok çalışacağız. Evet. Bu hafta ödev videosu atmadım. Motivasyon videosu attığım için. Artık arkadaşlar zurnanın zırt deliği. <laughs> Onu bir türlü çözemedim ben zırtı zırtı. Şimdi oradayız. Artık limit türev başlayacak. Herkes başlayacak. Tamam mı? Öbür konularını bitirdiniz. Konuları nasıl çalışmanız gerektiğini anlattım. Logaritmayı alıyorsun, bir soru bankası, bir soru bankası daha, bir test, iki test falan çözerek değil. Bütün branşlarda artık bitirme zamanı, konu bitirme zamanı. Konu nasıl bitirilir? Bir test, iki test, üç test çözerek değil. Soru bankasını gömerek, soru bankasını yiyerek bitirirsin. Bakın bunu birkaç arkadaşımıza söyledim.
Mesela sınava bir ay kala AYT soru bankası bitirebilirsin bir tane. Kaç günde biliyor musun? 15 günde. Kaç günde biliyor musun? 20 günde maksimum. Hocam biter mi 15-20 günde bir AYT soru bankası? <laughs> Oo. Bir günde bir konuyu çözersen var ya uçarsın. Güzel bir tekrarını yapmış olursun. He, bu arada bakın mesela bugün trigonometri çıkmış sorular geliyor. Çıkmış soruları izleyeceksin daha. Konu tekrar videolarımızı da yapacağız. Merak etmeyin. Hepsi bende. Siz yeter ki şu konuları bir kez, bir kez, bir kez dinleyin. Birkaç soru bankasından soru çözün ya. Ya senden istediğim bu. Tamam mı? Güzel bir şekilde konsantre oluyorsun. Kahveni alıyorsun. Oh, motivasyonun bozulduğunda ben geleyim aklına. Tamam mı? Tamam mı? Ben geleyim aklına. Böyle kulaklarından çektiğim gelsin. Güzel bir şekilde çalış. Tamam mı? Bak başka bir şey istemiyoruz. Oturacaksın, dersine çalışacaksın. Artık konu bitirerek gidiyoruz. Konu bitirerek, bir test çözerek falan değil. Açıyorsun bak soru bankasını. <laughs> Aradan eldiven çıktı. Açıyorsun soru bankasını bak şimdi. Geliyorsun. Aldın. Polinom mu? Yapamıyor mu polinom? Alacaksın. Bakacaksın 15 test mi var? Gömeceksin bir günde. Alacaksın organik kimya mı yapamıyorsun? Alacaksın organik kimyayı, konusunu bitireceksin. Elindeki kitabın sorularını 1-2 günde gömeceksin. Hangi ders çalışıyorsan bu şekilde artık konu bitirme, konu bitirme. Tamam mı? Denemede çözemedin üslü sayılar. Kafada takık duruyor mutlak değer. O zaman alacaksın bir soru bankasını, 8 test mi var? 8'ini de çözeceksin. Özellikleri küçük küçük hatırlayacaksın. Bak bunu unutma. Artık bundan sonraki yapacağın şey bu. Tamam mı? Konu bazlı. Konu bazlı ama uzatmadan işi bir günde, iki günde konuyu anladın beni. Sen anladın beni. Ne yapacağını biliyorsun. Tamam mı? Evet. Ne dedim arkadaşlar? Artık çıkmış soru çözümlerimiz hızlandı. Kitap çözümlerimiz bitti. Uygulama YouTube'a yüklemedim ama yükleyeyim arkadaşlar. Ama uygulamada bitti. Konu tekrar videolarına başlayacağız. Pazartesi günü itibariyle integral videoları gelmeye başlıyor. Yani integrali de bitirdikten sonra konu anlatımlarımız biteceği için çok daha rahatlayacağız. İşte o ara bir şeyler yapacağız. Tamam mı? Hadi kampımızın programında ne varmış bu hafta? Aslında hafta biterken attım biliyorum ama limit türev integrali sizi hazırlamanız için. Çünkü bir dahaki hafta limit başlayacak. Güzel bir şekilde toparla. Eğer programında kaymalar olduysa bir hafta kaydırabilirsin. Problem yok. Hadi programımıza bakalım. Evet, ilk programımız kimin programı arkadaşlar? Ocak ayında bu işe başlayan arkadaşlarımızın. Tamam mı? Şimdi logaritmayı bitirin demiştik en son. Ondan sonra da video satmamıştım. Bu hafta neyi yapıyorsunuz? Hepiniz sorumluluğunuzu biliyorsunuz zaten. Diziler haftası. Hocam ya sarktı diyorsanız bir hafta kaydırın. Problem yok. Ama programlı bir şekilde gidenler yarın Şurada eşitsizlik tekrarını yapıyor. Boş geçiyorum. Ondan sonra limit başlıyor. Limit, türev, integralden 12 soru geldiğini biliyorsun değil mi? O yüzden bilinçli bir şekilde çalış ve benim videolarımı dinle. Bir soru bankasından fazla soruyu çözmüş ol. Benim videolarıma sadece konu anlatımı olarak bakma. Tamam mı? Ben soru tiplerinde hepsinden koyup aklına her şeyi çat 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 yerleştirmek için yapıyorum. Yani ben bu konuları yoksa limiti yarı videoda da anlatmayı bilirdim. Türevi de yarı videoda da anlatmayı bilirdim biliyorsun. Ama tüm soru kalıplarına benimle beraber hazır olmanı istedim. Evet, haftaya limit başlıyor. Limite hazır ol. Limite hazır ol. Tamam mı? Zor bir konu değil. Abartmayın. Tamam mı? Abartmayın. Limit, türev, integral zor bir konu değil. Eskiden zordu ama artık zor bir konu değil. Haftaya ne yapıyoruz? Limiti ve sürekliliği bitiriyoruz. Ondan sonra bayağı bir boşluğumuz var. Bakın burada 4-5 günlük. Niye o boşluk var arkadaşlar? Bol soru çözmeni istiyorum. Bol soru çözmeni istiyorum. Limiti gömmeni istiyorum. Anlaşıldı mı? Limit, süreklilik. Sonra türeve doğru yavaş yavaş. Yavaş yavaş kaykılacağız. Tamam mı? O iş sende. Hadi bakalım şimdi Şubat'ta başlayan arkadaşlarımız. Evet Şubatçılar, nasıl durumlar? Yazın bakalım, yorumlara bir yazın, nasıl gidiyor? Evet, size de arkadaşlar en son şurada fonksiyonları bitirtmiştik değil mi? Neredeydik arkadaşlar? Neredeydik? Neredeydik? Şurada hop hop hop, niye kaydın? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Heh. Evet, neredeydik arkadaşlar? Bu hafta şu eşitsizlikleri hallediyorsun. Tamam, eşitsizlikler önemli biliyorsun. Sınavda özellikle grafikte olan eşitsizliklere dikkat et. Çak kafaya onları, çak kafaya onları. Evet, cumartesi günü şu tekrarlarını yapıyorsun. Babaya geliyoruz sonra trigonometri. 3 veya 4 tane soru. Karşına çıkacak mı? Çıkacak. Hocam geometri bilmiyorum, yapabilir miyim? Geometri bilmeden yapamayacağın yerleri de var, yapacağın yerleri de var. Artık trigonometri, geometri soruların içerisinde soruluyor. Bunu da unutma. Yani AYT'de 8 tane falan normal geometri, 3 tane falan trigonometri, toplam 11 veya 12 tane trigonometri ile beraber geometri sorusu gelecek. Haftaya haftaya trigonometrinin içinden geçeceksin bak ha. İki elim yakanda olur ona göre. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi güzel çalış. Bırakma, bırakma. Tamam mı? Düştüğün zaman kendini tut, ayağa kaldır. Kendini tut, ayağa kaldır. O günü düşün. O günü düşün. Üniversiteyi bitireceğin günü düşün. Ne meslek yapacağını düşün. Ve çok çalışmayı ömrün boyunca bırakma. Sadece bugün değil, ömrün boyunca çok çalışmayı bırakma. Hadi kendine de çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.